Kıvılcım, Kıvılcım. Ozan'la seni gördük.
Ay yine el ele yürüyorlardı.
İyi.
İyi mi?
Evet artık önemli değil. Ben bambaşka biriyim.
Kimsin ki sen? Kıvılcım nerede? Ne yaptı Kıvılcım?
Dilara'cığım bugün istediğin kadar saçmalayabilirsin. Serbest.
Yok yok, kesin bir terslik var. Kızım ne oldu sana?
Kötülükler Kraliçesi Tamara arkamda artık.
Kim?
Kim? Tamara Kötülükler Kraliçesi. Kim kim?
Kim kim?
Ay Tamara diyorum. İsterseniz bunu size kendisi anlatsın.
Ay nerede ki?
Birazdan görürsün ama önce tuvalete gidip el ele tutuşmamız gerekiyor hadi.
Ay bir dakika. Senin tuvaletin geldiyse biz niye el ele tutuşuyoruz ki?
Ya yürü Dilara.
Yürü Dilara, yürü.
Hadi dışarı, biz burada toplantı yapacağız hadi.
Ne oluyor ya?
Ya yürü ya.
Ya konuşma da çık be. Ay.
Kıvılcım sen iyi misin?
Hayır kötüyüm. Hadi el ele tutuşalım. Ay tutun.
Tuttuk ne olacak şimdi?
Bakın şimdi anlatıyorum. Ya şöyle ki Tamara. Tamara Tamara diyeceğiz. Anladınız mı?
Tamam anladım.
Hadi başlayalım. Ta.
Ma?
Ra.
Tamara, Tamara.
Kıvılcım ne oluyor burada?
Sakin olun, panik yapmayın. Her şey kontrolümüz altında. Tamara bizim tarafta.
Ya bizim taraf neresi? Ne oluyor burada? O ne demek ya?
Selam kızlar.
Ay, selam Tamara, ben Dilara. Bak Dilara'ya ne kadar iyi uyum sağladı.
Biliyorum, açıklaması zor bir durum. Ama önemli olan nasıl değil, neden burada olduğum. Bundan sonra yapmak isteyip de yapamadığınız bütün kötülükleri yapabileceksiniz.
Ama niye ki?
Çünkü ben kötülükler kraliçesiyim. Evet, nereden başlıyoruz?
Ozan ve Selin.
Şu mesele. Siz hala onları ayıramadınız mı?
Ay ne yaparsak yapalım ayrılmıyorlar Tamara'cığım. Kız tutkal gibi yapıştı çocuğa. Tamara, Ozan benim olmalı ya.
Çok kolay. Merak etme, birazdan Ozan gelip ayaklarına kapanacak.
Ben gözümle görmeden inanmam.
İnanırsın birazdan.